Aa evet arkadaşlar. Aa, piş.
Oh, oh.
Alparslan kalk kalk.
Tamam tamam.
E aa, aa kaydı açmış mıydım ben ya? Aa evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar benim baba olsun.
Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Şimdi Alparslan kardeşimle oynuyoruz ve size bazı bir tane bir şey göstereceğiz. Buraya gitmeyeceğiz.
Dereceğim, dereceğim.
Gel. Burada bir yer var gençler arkadaşlar. Şey, burada bir yer var. Giriyorsunuz. Burada altın topu alıyorsunuz. Bu gizemi de göstermiş oldum. Şimdi biz buraya gideceğiz. Gel bakalım. Burada size bir tane bazı gizem göstereceğim. İnşallah Alparslan benim yanımdan gelir. Bu arada arkadaşlar siz kaç yaşındasınız? Ben altı yaşındayım. Alparslan kardeşim de üç yaşında. Bazı süper Süper Bey oyunundaki yer. Evet arkadaşlar buraya geldik.
Bakın bak.
Ne yapıyorsun Alparslan? Alparslan arkama benim.
Ama değil mi?
Hadi gel.
Bana arabama bineceğim.
Tamam o zaman bay bay hadi. Ben altı. Evet arkadaşlar ben altın araba almaya gidiyorum.
Bye bye.
Bay bay Alparslan.
Bye bye.
Oh. Oy. Oy. Hi, Alparslan benden önce alacak. Ben iyi yapacağım ama. Alparslan açtığın için teşekkür ederim.
Ya. Apışam. Ne nerede onu oynayacaksak apışam.
Ben altın arabayı almaya gidiyorum ya.
Ya abi dur beni bekle.
Bir, bir arkama binersen ağlamayacağım. Arkama binersin tamam mı?
Tamam.
Ağlama. Evet arkadaşlar o Alparslan bu Süper Bey oyununda hep ağlıyor ya. Neden ağlıyorsun?
İyi buldum.
Hmm.
Aa!
En aşağıda şu an. Biz Alparslan'ı bekleyeceğiz.
Tutundum.
Şuradaki paraları da alalım şey.
Bir anın anneciğim.
Hoppa.
Azıcıktım.
Alparslan öyle deme.
Sordum diyor.
Deme öyle. Küfür et.
Buradan yavaş bir şekilde çıkartacağım arabayı için.
Hı. Ma. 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 Ma.
Çok riskli bir şey yapıyorum.
Ma. Ma.
Çıkarttım.
Abi beni bir.
Yuppi. Aa.
Abi beni bastı.
Sen bekliyorum. Alparslan'ı bekliyoruz gençler. Burada kimde altın vücut var? Benim Alparslan'da var ama bende yok.
Abi derdim dastan.
Al bil bakayım.
Bindim. Bindim.
Evet arkadaşlar uçacağız.
Uçamadım.
Uy.
Uy.
Uçmadı. Evet bu arada arkadaşlar biz bir eve gideceğiz. Gitmemiz lazım. Size bir yer göstereceğim. Bay bay abla. Alparslan neden gelmedin?
Ne
Gel.
Ben Aslan abiyi arayacağım.
Oha açık açık ay yere çıkmışız chat.
Ben Aslan abiyi arayacağım.
Aa, Alparslan bir şey yapacağız ama.
Aldım.
Ya Alparslan. Şimdi oyunu unutayım mı? Ha?
Abi abba ben Aslan abi de dersiyorum.
Seni arkadaşlıktan atarım.
Abi Aslan abi de dersiyorum mu?
Ya Alparslan gezmeyeceksin, bir eve gideceğiz.
Ya abi bir yere gitmeyeyim.
Tamam o zaman ben altınları toplarım. Orada çok altın var aslında Alparslan. Bir sürü altın var, altın cennet. Ama gitmek istemiyor musun? Bir sürü altın var ki orada. Bin tane falan altın var. Bin, bin de çok ya. Binden az vardır chat. Ama bayağı bir altın var. Ama Alparslan oradaki bütün altınları almak istemiyor. Ve ben burada altınları topluyorum.
Ben yiyorum.
Chat. Alparslan altınsız kalacak ayı köyünde.
Ben yine Aslan abi alacağım.
Binsene bir arkana.
Bindim. Ben
Gel be benimle bir eve gideceğiz Alparslan.
abi ama ben bir şarabı da dinledim.
Tamam da Alparslan bir eve gideceğiz. Arabaya da gitmeyeceğiz.
Ya dipeyim.
Ya bana ne? Orada bir sürü altın var bu arada.
Ya dipişer.
Bir sürü altın var. Seni arkadaşlıktan atarım.
Dipişer. Ya abi.
Senin yüzünden de öldüm ya.
Attım ben attım abi oldu.
Ne oyunu atarım. Kanaldan atarım seni.
Ya. Ulan attım abi geldi.
Evet arkadaşlar öldüm, saniyeyi bekliyoruz.
Ni. Ah. Agı. Eh. Eh.
Ne bu algıda?
Abla para dünyasına gitmek istemiyor musun?
Ay. Hadi aslında abi yazıyorum.
Bir sürü paramız olmasın mı? Ben gideceğim.
Aslında abi da aldım tastan.
Alırsan al, ben de giderim. Ben de bir sürü para evine giderim.
Ama ben de vermem lazım.
Evet, lazım, o yüzden gideceğim ben. Evet arkadaşlar, bunu yapalım ve gidelim.
Oh, uçtu ama. Uçurdum abici.
Arkadaşlar bekleyelim.
Yok, ben de uçtum. Ben uçtum.
Oraya gideceğiz şimdi arkadaşlar. Değil mi? Çünkü orası para cenneti.
Ben de aklına haber gitsem.
Altın arabaya da gidilmiyor. Altın araba içinde kalır.
Lazım bana ne? Ben bir yere gideyim aklına haber'de.
Kalın. Ama altın araba gelemiyor. Hadi gel gidiyoruz. Alparslan gelmiyor arkadaşlar. Ve gitmemizi istemiyor yani. Ben gittim vallahi.
Aa, düğmem var. Gitmem lazım. Buraya. Gittim.
Gidiyoruz chat.
Ben
Arkadaşlar buraya geldik. Ne yapıyor Alparslan burada? Gel bak.
öldüm.
<coughs> Ölmedin, kendini yere attın.
Öldüm. Bu çok
Burada bir sürü para var chat.
öldüm.
Ve bütün paraları ben alacağım.
Ah, ben bagayı aldım. Buradan dediğim. Abi.
Ay, yanlış yoldan gidiyorsun.
O, oradan
Ben buranı, ben bir kere burayı bitirmeye çalıştım arkadaşlar. Çok zorlandım. Bitirilmiyor. Aslında bitiyordu ya. Yanlış yere gidiyorum. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
ya lazım. Ben ne dedim oraya? Aa, yanlış dedim ben.
Uy. Helikopter.
Uy.
Oğlum ne kafamla zıplıyorsun ya? Burayı yapamaz.
Abi, ama abi bana bak. Ben aldım.
Hadi gel.
Abi ben neredesin?
Evet arkadaşlar, Alparslan'ı bekliyoruz.
Mahkum. Ya.
Geldi. Gel be.
Geldi. Geldim.
Nerede o?
Buradayım.
Burada, hadi gel.
Hadi, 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 hadi.
Hadi gel.
Gideyim derste. Ucunu bakmam.
Evet, burayı da yapıp Alparslan'ı bekleyeceğiz.
Ben bakmayayım ucunu.
Yapamıyor.
Aha. Bak bu böyle. Aa! Ben diyor onu yaratım. Ben Dügayı besledim.
Hadi Alparslan'ı bekliyoruz.
Ah! Oo!
Alparslan'ı bekliyoruz chat.
Abi ben tabii.
Nerede o?
Öldüm.
Aa ben de öleceğim chat. Aşağısı boş mu? Tutundum. Chat burada kalacağım. Nasıl buradan çıkacağım? <gasps> Aa! Aa, chat düştüm. Burada cam varmış.
Öldüm de.
Alparslan'ın kevizi görmemiş.
Nananam.
Ya bak.
This be. Ya.
Ben gidiyorum. Hadi git. Oldu. O zıplama seni götürecek. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Zıplama götürünce A B A B yapacağım.
Hmm.
Alparslan gel.
Dedim.
Hadi Alparslan'la birlikte gidiyoruz chat. O burası neresi?
O bu ne diyordu? Abi şey yok burada. Gel gel yok.
Eyvah buradan geçeceğiz. Zıplaya zıplaya. Aa emma aşağı düştüm.
Bu ya bu düşüyor. Hı.
Hop.
Ben öldüm.
Chat bu arada siz beni sevmiyor musunuz? Cidden beni sevmiyor musunuz? Ya beni seviyorsanız beğeni atın ya. Beni sevmiyor musunuz? Gerçek diyorum bakın chat. Gerçek bir şey diyorum. Beni sevmiyor musunuz? Alparslan'ı bekliyoruz biz de. Beni sevmiyor musunuz?
Ya.
Ben de altında var mıyım?
Üf! Abi sen ben altını yapıyorum babusuna. Ben alacağım.
Altında olmaz o.
Ben almak istiyorum.
Alırız.
Alacağım.
Oo ben de yine aşağı düştüm.
Oh, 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 oh.
Ova.
Dedim dostum.
Bakın chat ben böyle bir yere geldim.
Ben dedim. Bak dedim. Bak dedim.
Aa ben de aşağı.
Buradaydı.
Ee, e, evet orasıydı.
Dedim.
Orası değil öbür yerde. Sana yanlış tarif etmişim.
Dedim. Dedim abi.
Öğretmen bize çok ödevden... Bu arada hafta sonu hoca bizi çok ödev demiyor chat. Size kaç sayfa demiyor?
On beş.
Merak ettim. Apsan sen okula gitmiyorsun ki. Hemen okulunda kreşte ödev dermiyorlar ki Alparslan. Ya chat ben de bir yapamadım ya.
Abi
Chat yukarıda görüşürüz. Burasını chat geldim.
oh, oh, oh.
Alparslan kesin burayı yine yapamayacak chat.
Yok.
Hoppa.
Hoppa.
Ben Alparslan'la yapacağım chat, bekleyin. Alparslan çünkü çoğu yeri yapamıyor burada. Para cenneti zaten.
Burada.
Para cenneti diye burası bayağı zor bu arada chat. Biliyorsunuz. Burada bu videoda da Alparslan'ı ben yaptım. Kendisi yapamadı hiç. Hiç yapamadı. Çünkü burası oyunun en zor tapınağı.
Aa.
Alparslan. Alparslan bir türlü gelemiyor chat. Bir türlü gelemiyor yani.